Hepinize merhaba arkadaşlar, ben jaxtery. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz umarım. Beni soracak olacaksanız ben çok iyiyim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Hani bunu yorumlarda mutlaka belirtin. Kardeşim ileriye doğru oynayalım. Kaç kişi var oyunda? dokuz kişi var bizle beraber. Bekleyin kardeşlerim, geleceğim. Hayret, ilk defa iki x değil de bir altı x verecek diyecektim ki iki x'i de buraya vermiş. At babacım. Şöyle ileriye doğru oynayacağım. Yukarılarda kampiler var. Adamla öpüştük ya. Dur bir dakika deyip diğer mermiler boşuna gitmesin. Tamam. Oradan gelen kardeşimiz var. Al sana bombe. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Tamam, bu kardeşimizi de aldık. Şuradan bir kit basalım. Arkadaşlar yeni gelenler oldu. Bunlar bu tarafta birbirlerini yiyor. Ben hızlı şekilde oynayacağım bunlara. Tamam. Oğlum önümdeyim lan, ne yapıyorsun? Tamam, az önceki baydığımı. Bekle, bak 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 nasıl oynuyor bak. Yani öyle çok güzel geliyorsun ki. <laughs> El ayağına girdi. Kurban alırım, kıyamam ya. Ama çok güzel gelmiyor mu? Böyle böyle böyle. Hani gel seni alacağım, her türlü alacağım dermiş gibi geliyor. Bombaya düşmese belki alırdı. Yapacak bir şey yok. Hatice'ye değil neticeye bakacağız her zaman arkadaşlar. Hızlı şekilde ben şu ortamı açayım. Dışarılardan gelenler olacak. Kartı var ya, aldım zannediyorum. Almıyorum ya. Sinir oluyorum ya. Şu smoke'u bile bile şu taraflara atacağım. Tamam. Şuradan birisi gelecek gelirse. sekiz x verdi A V M. Tamam, A V M'yi gördüm, havada gördüm. Kartı aldım. Baba ver şuradan bana bir A V M. Tamam. Çık çık buradan direkt topuk yapıp çıkıp gidiyoruz ya. Burayla hiç uğraşmayacağım. Yatıp pusup bekliyorlar. M G var. M G'yi alsam mı? Eh, almayayım ya. Gidelim abicim. Buradan direkt çıkalım. M G de benden sizlere hediye olsun. Kullan. Direkt A V M'nin mermilerini alacağım arkadaşlar. Burayla da hiç risk atmayacağım ya. Ver babacım A V M'nin mermilerini. Tamam. Direkt de topuk yapacağız. Şuradan da bana birazcık beş elli altı ver. Şimdi arkadaşlar oyunda tamı tamına elli kişi var. Bizi saymak kırk dokuz. Şimdi ben nereye atlasam bak. Diyorum ki şunun oraya doğru gideyim. En azından adam var mı yok mu? Direkt o sarı çerçeveden anlarız. Ona göre şu Gatkan'ın oraya falan ineriz. Ben konuşurken bir elli bir oldu. Tekrar bir daha kırk dokuza falan düştü. Bir şeyler oluyor. Bakalım hızlı bir şekilde oynayacağız. Oyun attı. Arkadaşlar oyun attı. Kafayı yersin. Oyunda acaba kaç kişi kalacak ya? Kaç kişi varken bize attı? İnan hiç aklıma değil. Editten zaten görürüz de. Kendine gelecek. Edecek. İyi, iyi. kırk beş kişi var. Lan ya ulan oyun. Batırdın bizi ya. Vallahi batırdın bizi.
Önümüzden araba geliyor. İşte ezilecek mi? Lan ya altı x üçte çekmiştim aslında da. Şeyden ötürü burada kaldı arkadaşlar. Oyundan attı ya bize. Ya. Ulan ulan oyun ulan oyun. Ne yapabilirsin var ya. Aha önde o önde o. Bekle geliyorum. Bekle kanka. Hatta şu sırada busum basayım. Oğlum sen arabadan atladın mı bildiğin aşağıya? Tamam geldim. Cam basmadığını varsayıyorum. Tamam aldık direkt aldık direkt aldık çok iyi. Arkadaşlar o kadar yer geziyorum önüme adam çıkmıyor adam. Aha. Gel buraya gel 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 kaçaman ezeceğim seni. Ulan Arabik. A V M mi var senin? Attı geldi. Ay eğimime tüküreyim. Neredesiniz lan? Harbiden eğimime tüküreyim derken şurada bir tane daha kaldı. Bunlar da geçiyor. Oğlum birini alayım lan dur. Bile bile erken ghostladım arkadaşlar. Bak düşerek baydı. Deli. Düşerek kendini baydı. Benim de bir an kolsuzluğum gerçekleşti arkadaşlar. Bildiğin kolsuzluğum ya. Harbi diyorum kolsuzluğum tuttu. Orada mı lan o? E siz arkadaşınızı niye sattınız? Ben bu free bileşi bırakmam bu arada. Tamam önümde. Adamlar benim arabaya sıkıyor. Hayda beş elli altı lazım. Önümde. Tamam direkt çektim. O dörtlü niye öyle birbirini sattı? İnan hiç anlamıyorum. Bak bir tanesi oradan yatarak bana sıkıyor. Tek tek sıkıyor. Lan oğlum arabamı zaten yaktınız, mahvettiniz. Nereden sıkıyordun? Ya ilk başta görüyorum, sonradan göremiyorum ya, çıldıracağım ha. Bu tur nasıl bir oyun oldu? Kolsuzluk desen kolsuzluk var. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Ne attın lan sen? Adam smoke attı nereden nereye? Bekle tamam gördüm. Sıkıntı yok, tara tara. Evin içinde de mi ses var? Bir dakika bir şey deneyeceğim. Daha doğrusu şuraya bir tane bomba atmak istiyorum. Aynen evde de adam var. Artık bilmiyorum ne şanssızlık ki. Aa, kafayı yiyeceğim. Ne kar doksan sekiz var. Tamam altımda bir kişi daha vardı. O ne yaptı ne etti onu hiç bilmiyorum.
Tamam gördüm. Tamam kafasına yedi bir tane. E birisi daha sıkıyordu. Avukla mı ne? Bu bana sıkarken birisi aşağıda. Bak anlamıyorum, cidden çok garip bir oyun ya. Değişik bir oyun yaşıyoruz şu an. Tepede arkadaşlar canavar kamyon durmuş. O yüzden tepeye doğru hızlı bir şekilde oynayacağım. Birbirini sıkıp vuranlar var. Onlar nereden vuruyor bilmiyorum ama şu yukarıda net garanti adam olması lazım. Ya o canavar kamyonu boş yere koymadılar ya oraya. Lan bir de hepsini arkalıyormuşum var ya, ne tatlı hoş olur derken bir tanesini gördüm sanki. Bir dakika. Aşağıdan. Aa, köpecik de gitti galiba. Babaj bak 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 bak. Şu dönüştü. Yedi bir tane. Öldü. Bir verme bebeğim bana. Bir verme. Yok baba harbi diyorum, benim kolda bir şeylik var arkadaşlar. M dört sprey atamıyorum. Niye bilmiyorum ama. Bak şurada bir tane kardeşimiz var. O direkt yedi kafayı cırıt etti böyle. O diğer kardeş nerede? Diğeri şurada bir yerde.
Watch out!
Bak araba gidiyor. Atladın mı lan sen direkt? Bak bayıldı. Bayıldı. Oğlum o nasıl gidiş? Bir dakika, şu kırmızılıyı benim almam lazım. Diğerini zaten ben baydım. Diğeri gözüküyor mu? Değmedi. Bir tane daha değdirmeyi deneyeceğim. Yok yine değmedi. Lan az öncekine nasıl değdirdik? Lan dur. Tamam. Tamam çok iyi aldık. Arkadaşlar cidden çok değişik oyun dönüyor. Şu aşağıda adamlar var. Bak şurada evde de var bir tane. Ne yapayım? Yavaştan bir yaklaşayım bunlara. Bak A V M ile baydı birine. Ezecekti beni. Sattığımız maça bak ya. Ezecek diye arabaya bindim. Canı yok canı, bak bak kalan neyse canın yine ağırmış ya, eline sağlık. Arkadaşlar bu oyun bütün her şeyi koyacağım, öyle kolsuzluklarımı görün edin, yuh deyin, tükürün suratıma, bir şeyler yapın, fark etmiyor. Toplamda on dört leşimiz var, iki bin yetmiş yedi hasarımız var. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Ezan okunuyor. Ezan bittikten sonra arkadaşlar hızlı bir şekilde Livik maça gireceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Erangel'daki kolsuzlukları arkadaşlar atacağız bir kenara. Şimdi kardeşim Livik'te bir güzel bir fight çıkartıyoruz bakalım. Erangel'dan daha fazla kill de alıyoruz. Tamam onu biz aldık. Diğerini sen mi aldın? Ya da o orada galiba. Şu iki x'i atmak istiyorum. Yeter artık, ver. Tamam o da bayıldı. Buğra sen bir baygın kal kardeşim. Geleceğim az sonra. Belki o da. Tam bir bilgim yok. Oraya kadar oynar mıyım? Bir tane daha ok verdi. Çok iyi çok iyi abi. İçeriye mi oynasam? Gerçi arkadaşlar altı kişi var, tamam mı? Zaten ikisi biziz. dört desen ona. Şuradan ben o baygını bir çekmeye gideyim ya. Hatta ne altı ne dört kalacağız ki? üç kalacağız. Beni sayma. Gel. Heh, tamam. Allah'tan duruyorsun. Öyle sağ sol kıpırdama kıpırdama yapmıyor diğerleri gibi.
Anam. Bak. Biz o kadar bekledik, tamam mı? Sen gelmedin gelmedin. Şimdi ben ortayı bıraktım, sen ortayı aldın değil mi? Sen var ya sen. Sol tepemi bile alıyor arkadaşlar. Şu arkadaşa şöyle bir bomba attım. Onu var ya yedi ha. Harbi diyorum yedi, içeriye doğru kaçıyor. Şuradaki arkadaş beni vurmazsa çok tatlı hoş olur. Şöyle kıyıdan kıyıdan bir yakını yanaşacağım. Yan bakıyor. Tamam. O bomba yedi çünkü hissettim ya. Tamam. Bir tanesi aşağıdan bir yerden geliyor. Bir tanesi o tarafta. Tamam, gördüm seni. Tamam, bir tane de arkadan geliyor. Arkadan geleni alırım ama. Lan Burak yine mi sen geldin? Bomban falan var mı bilmiyorum. Hayda, mermi değdiremedik. Ne yapıyorsun lan Burak? Korktum ha, öyle bir geliş yok. Bir şey diyor mu? Ha, bir şey de demiyor. Oyunda kaç? Burada da bir kişi kaldı. O da büyük ihtimalle A F K olabilir arkadaşlar. beşte işte başlangıcını verdik. Bizim Erangel'da kaç leşimiz vardı? on üç falan mı vardı? Bak izle, geçeceğim. Bu tur onu geçeceğim. Ortanın da arkadaşlar tam bir dakikası var diyelim. Ortaya da bekleyelim. Yani buraya kadar da izlemişken güzel kardeşim, like atmadıysan like atarsan beni çok tatlı mutlu hoş edersin. Kanala da abone olursan daha daha çok mutlu edersin. Teşekkürler. Hadi bakalım ortaya açalım. Bize bakalım bu sefer ne vereceksin. Şöyle tatlış bir şeyler verirsen mutlu edersin güzel kardeşim. Şu kartı bir alayım. Bak kartı sürekli unutuyorum. Bekleyeceğim. İlk kartı alacağım. Ondan sonra silahlara bakınacağım. Silah ne verdin? Groza P doksan. P doksan'ı ver babacığım bize. Buradan şunları attık. Şunları da at. Tamam. P doksan'ın mermilerini komple sömürdük mü? Sömürdük. Burada da daha durmanın bir manası yok derken gelenlere bak sen. Bekle bekle. Oynayacağım. Hepiniz oynayacağım. Lan iki oldu tekrar bir daha. Bir tanesi var ya buralarda dolaşıyor ama nerede bilmiyorum. Hani hissediyorum ya buralarda bir yerde bak. Artık nereye pusuyor, nereye şey yapıyor. Aha, duydunuz mu arkadaşlar sesi? Ana... Tamam gel buraya, gel gel. Sen sabaha kadar burada oturup bekliyor musun ya? Bir de bomba fırlatıyor. Korkarım ha böyle uşaklardan arkadaşlar. Bir anda dört yazdı, sayı azaldı. Niye bilmiyorum. İki kişi ne yaptı ne etti hiçbir fikrim yok. Daha da fazla uzatmanın bir manası var mı? Direkt gidelim baba. on üç taştan fazla yapmamız lazım. Millet normalde tam tersini yapar. Erangel'da daha fazla alır. Livik'te hani tam şöyle yani hani nasıl desem ki size yirmi yirmi beş üstü falan yapar. Livik'te gelir on yedi yirmi falan yapar. Biz tam tersini yapıyoruz arkadaşım. Erangel'da az alıyoruz. Livik'te daha fazla alıyoruz. Anlamadım. Tamam, sesi duydum. Şurada hatta gördüm. Şunun üstünde dönüşürsem dur. Al işte biz dönüşene kadar gitti.
Arkada. Tamam. Direkt finish omuzu yapalım. Şu aşağıda bir... Aha gördüm lan. Vallahi gördüm. Orada kim? Ali var, Ali. Ali bekle. Ali Goldberg o var. Onu oynayacağım. Şuradan şöyle. Tamam. Kardeşim bekle beni. Lan dur dur dur. Arkamda da adam var. Arkamdaki bir tane kar yedi, bu önümdeki vurdu. Kardeşim ben. Ya. Arkamdaki de salmıyor ki. Tamam. Çok değişik bir oyun oynuyoruz şu an ya. Ya. Sen çok oldun sen. Burak. Kardeşim beklesene bir can basayım ya. Kurban verene lütfen. O Burak'la Burak var ya sürekli bana oynuyor ya. Tamam bu Remzi'yi aldık. Tamam tut orada. Orada tutuyorsan orada hatta dur. Tamam. Burak kaldırdın mı sen Burak? Burak kaldırmış arkadaşlar. Yo bu Pro Y T bir şey bu. Tamam Burak yine gitti. Hatta direkt intro yapacağım ona. Tamam gitti. on bir leşimiz oldu. Çok iyi. Gayet iyiyiz. dört x sprey güzel gidiyor ha. Biliyor musun? üç x'ten daha iyi gitti. Niye böyle oldu bilmiyorum. Şu vurduğumuzun bir leşine bir bakayım arkadaşlar. Güzel bir şey var mı? Tamam hızlı çekeyim. İyi, iyi. dört ile oynayacağım bu tur ya. dört kalsın. Alacaklarımızı aldık. Bir şuradan bir boost'umuzu bir basalım. Çıkıp gidelim ya. Hatta bir tane de yelek çekeyim. Arkadaşlar kaldırmanın son bir dakikası. Büyük ihtimal ben adam bulana kadar kaldırmayla bir işimiz kalmayacak. Temkinli oynamamız lazım bu saatten sonra. Haydi gidelim. Burada da daha adam kalmadı galiba. Ha önümde. Önümden gidiyor lan. Üstüne oynamam lazım direkt. Kaldırmanın hazır. Daha dakikası süresi varken. Uf. Pompalı vurdu düşmedi. Oğlum oğlum. Şu pompalıyla oynamayın. Yeto yeto. on iki leşimiz oldu arkadaşlar. Bir kişi daha alırsak Erangel'da aynı. Aha. Dur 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 dur. Gördüm. Hızlı bir şekilde ona gideceğim. Gel kardeşim. Derken aha burada bir tane botçumuz var. Botçuk kardeş merhaba. Aa bir tane daha bot yaşıyor lan. Bir tane daha bot garanti yaşıyor arkadaşlar. Birini vurdu çünkü. Şuradaki adam mıydı neydi o derken aha şu arkadan birisi gitti. Abi arkadan yemeyeyim de başka bir şey istemiyorum.
Bot tamam. Bu gitti. Şuradaki ne onu bilmiyorum. E bu da bot. Sonra full botlar mı kaldı lan? Tamam bu da gitti. E on beş leşimiz oldu. Geriye üç kişi kaldı. Bu üç kişi nerede? Önümde ses var. Tamam bu da bot. Bu niye bot? Oyuna galiba sonlarda full bot kaldı arkadaşlar. Adamların hepsini temizledik ya. Büyük ihtimal ondan dolayı. Son iki. Dur önümde ses var. Yo bu gerçek adam. Oğlum gerçek değil misin sen ya? Gerçek sandım ama öyle bir gelişi vardı ki. E tamam bu da gitti. Sonuncusu bot mu? Yapma be oğlum. Sonuncusu gerçek adam olsun da bir face to face fight atalım ya haydi ya. Sonuncusu bence alana düşecek. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Geçenki videoda çünkü öyle olmuştu. Şurada sağda solda bir kurda dönüşmeyeyim derken. Bak. Bak. Sonuncu arkadaş da burada. Ulan botçuk. Arkadaşlar. Aa dur, bombayla öldürme şeyi var ya. Başarıma işlesin en azından. Sonuncu adamı bombayla öldür tarzı bir şeyler var arkadaşlar. Oğlum dur lan gelme üstüme. Heh. on sekiz leş yaptık. Arkadaşlar toplamda on sekiz leşimiz var. iki bin yüz beş hasarımız var. Erangel'da ise on üç leşimiz değilmiş. on dört leşimiz varmış. on dört artı on sekiz arkadaşlar. Toplamda otuz iki leşimiz var. Eğer ki video hoşunuza gittiyse hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı, like atmazsanız da like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigo.